Değerli arkadaşlar, eğitimimizin 16. haftasında tekrar sizinle birlikte olmaktan çok mutluyum. Ama bu haftada yardımcılarımdan aldığım bilgilere göre gerek uygulama videolarını izlemeniz, dikkatle izlemeniz, gerekse sahada bizim görme engelliler futbol sahamızda saha uygulamalarını benim yardımcılarımla birlikte hevesli ve istekli, biliyorsunuz merak öğrenmenin ilk adımıdır. Yani merak etmeyen, istemeyen bir insana zorla bir şey yaptıramazsınız, öğretemezsiniz. Bu gönülden gelen bir şeydir. İçselleştirme meselesidir. Sizlerin tabii o sahada burada konuştuğumuz anlatımları, izlediğiniz videoların uygulamalarını sahada yapmak konusunda, zilli topla beraber yapmak konusunda hevesli ve istekli olduğunuzu bana anlatıyorlar arkadaşlar ve bundan çok mutlu oluyorum. Orada aldıkları videoları, görselleri bana izletiyorlar. Gerçekten çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Dolayısıyla aynı zamanda da motive oluyorum. Ve sizinle buluşmayı da daha çok istiyorum. Bir an önce gençlerle buluşalım. Bu görme engellilerin yaşamını kolaylaştırmanın bir parçası olalım. Onun gururunu, mutluluğunu yaşayalım istiyorum. Şimdi bu haftaki modülümüzün konusu geçen haftada olduğu gibi futbolda kalecilik becerilerini yine devam edeceğiz. Biliyorsunuz kaleci çok önemli sayın arkadaşlar. Yani kaleci kalesini savunamadığı zaman gol oluyor, yenilmiş oluyoruz. Yani bütün mevkiler çok önemli. Bütün alanlarda, gerek orta sahada, gerek defansta, gerekse ileri hücum hattındaki sporcuların hepsi çok önemli. Çünkü bu bir takım. Ama bana sorarsanız <laughs> en son kaleciyle rakip oyuncu karşı karşıya kalmışsa artık orada sadece kalecinin kurtarışıyla yenilmekten kurtulma şansı oluyor. Yani o kalecinin gerçekten çok iyi becerilerini geliştirmesi, o yalnız da kalsa, tek başına da, çaresiz de kalsa kalesine gol karşı taraf takımın yapmasını önleyici, topu tutucu ve takımını kurtarıcı hamleler yapma tabii önemlidir. Yani kaleci o yüzden önemli. O nedenle 2 hafta boyunca kaleci becerileriyle ilgili konulara ayırdım. Yani bir 50 saatlik teorik programı kaleci becerilerinin geliştirilmesine ayırdım. Şimdi bu hafta ikinci 25 saatlik eğitime başlıyoruz. Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfımızın Herkes İçin Bir Top adlı Avrupa Birliği Komisyonu'nca desteklenmeye değer bulunan Yunanistan'ın proje sahibi olduğu, bizim proje ortağı olduğumuz projede mentörlük, spor koçluğu ve antrenörlük eğitiminin 16. haftasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaleci becerilerine söylediğim gibi devam ediyoruz. Yine antrenmanlarda atlama, uzanma, birebir çıkış pozisyonları ile yan toplarda çıkış yapabilme, topu en iyi şekilde kontrol edebilme, oyuna sokabilme, tabii bütün bunları kendi becerileriyle yaparken eşlikçi, yönlendiriciden de destek alarak onun sesli komutlarıyla da hareket ederek kalesini savunması. Yan toplarda çıkış yapabilme. Şimdi geçen hafta biliyorsunuz kalecinin atlayabilmeleri, topa uzanabilmeleri, birebir çıkış ve pozisyon alabilmelerini işlemiştik. Bu hafta ise yan toplarda çıkış yapabilme, tehlikeyi uzaklaştırabilme, topu kontrol edebilme, oyuna sokabilme konuları üzerinde duracağız. Arkadaşlarını direklere yönlendirmesi, kullanılan atış sonrası arkadaşlarını ile iletişim kurabilmesi, topa hamle yapabilmesi ve kontrol edebilmesi veya tokat, yumruk ve benzeri teknikler ile topu uzaklaştırabilmesi, topa müdahale yaptıktan sonra seri bir şekilde doğrulabilmesi veya kalesine dönebilmesi. Şimdi geçen haftaki kaleci becerilerin geliştirmesi eğitimden de hatırlayacağımız gibi özellikle uzanarak veya topu havadayken tutarak veya uzanarak tutması veya yatarak elle tutması veya yatarak vücudunun herhangi bir tarafıyla topun kaleye girmesini önleyebilmesi ve bu hamleden sonra tekrar hızla kalkıp kalesini savunması veya topu oyuna tekrar tuttuğu topu oyuna sokabilmesi bir sürekli böyle dinamik bir beceri gerektiriyor. Bu becerileri kalecinin kazanması önemli, çok önemli. Diğer taraftan topu kontrol edebilme ve oyuna sokabilme. Topu başarılı bir şekilde kontrol edebilme tekniklerini öğrenme, topu uygun şekilde kontrol edebilme, kontrol sonrası arkadaşlarını gözlemleyebilme, en uygun arkadaşına topu el veya ayakla gönderebilmesi çok önemli. Bakın mesela bir defa kalesini savunacak, gerek havadan gelen zilli topu tutacak veya yatarak uçarak plonjon yapıp tutacak veya yatarak tutacak veya yatarak eliyle tutamamışsa vücudunun bir bölümüyle topun kaleye girmesini son anda da olsa önleyecek. Ondan sonra hızla kalkıp tekrar kalesini savunma pozisyonu alacak veya tuttuğu topu hızla takım arkadaşına atarak takımına hücum hattında veya orta sahanın hücuma dönüştüreceği hücum hattına dönük takımına avantaj sağlaması da kaleci aslında kilit insan. Yani bir anda hem karşı takımın hücumunu etkisiz kılıyor ve kendi takımını bir anda atağa kaldırabiliyor. Kullanılan atış sonrası arkadaşları ile iletişim kurabilir. Topa hamle yapılabilmesi veya kontrol edebilir. Ya da tokat, yumruk, bu da çok önemli ve benzeri teknikler ile topu uzaklaştırabilir. Topa müdahale yaptıktan sonra seri bir şekilde doğrulabilir veya kalesine dönebilir. Topu başarılı bir şekilde kontrol edebilme tekniklerini öğrenir. Topu uygun şekilde kontrol edebilir. Kontrol sonrası arkadaşlarını gözlemleyebilir. En iyi şekilde en uygun arkadaşına topu el ve ayakla gönderip takımının hücumunu başlatabilir. Şimdi bu şekilde 16. haftanın teorik bilgilerini de biliyorsunuz, bu teoriyle pratik birleştirildiği zaman uygulama daha bir değer ve anlam katıyor. Bu futbolda teorik dersler tabii stratejik faaliyetler için önemli. Konuşulanlar önemli ama uygulama ile birleştiği zaman bu daha büyük bir önem, daha bir değer katıyor ve öğrenmeyi tam öğrenmeye dönüştürüyor. Dolayısıyla sadece buradaki anlatımlarımız değil, aynı zamanda buraya koyacağımız bu vuruş teknikleriyle kaleci becerilerinin geliştirilmesine ilişkin topa hamle yapması, tutması, tekrar doğrulup kalesini savunmaya hızla yönelmesi gibi videoları İzlemenizi defalarca rica ediyorum. Aynı şekilde aynı zamanda görme engelliler futbol sahamızda benim yardımcılarımla birlikte bu antrenmanlara aktif olarak katılmanızı, antrenmanlarımın da yardımcılarımın da sizin futbol sahasında yaptığınız hareketlere, beceri geliştirmelerinizde hangi seviyeye ulaştığınıza dair onların bilgi notları da ölçme ve değerlendirmemizde katkı sağlayacak önemli bir etki yaratacaktır. Sonra bizim burada yaptığımız çalışmaların da ölçme değerlendirmesine bağlı olarak yeterliliklerinizi tespit etme şansı bulacağız. Şimdi bugünkü eğitim oturumunu burada kapatıyorum. 17. haftada buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum değerli arkadaşlar.